Ya bütün Araplar hayran bu kıza ya.
Gitti mi Sinan?
Gitti gitti ya.
Ya ne diyorum size? Arap Yarımadası bu kızla yatıp kalkıyor.
Oha.
Ha?
Nasıl yani ya?
Yatıp kalkma derken?
Yok yok, yatıp kalkma yok. Öyle öyle yatıp kalkma. Çok seviyorlar yani.
Ha. Ya sana bir şey diyeceğim. Sen şimdi niye gidip kızın masasına oturmuyorsun? Niye burada oturuyorsun?
Evet git. Madem tanışıyorsunuz git.
Git ya tabii.
Tabii.
Gitme diyorsunuz.
Git, git diyoruz git.
Tabii tabii git git.
Zülfikar git.
Git yani.
Git biz bir yalnız kalalım, bir, iki, bir şey konuşalım. Bir git ya.
Ya dedem git ya. Biz buradayız git.
Biz o sabah uyandık. Kahvaltı ettik. Sonra babam işe gitmek için hazırlandı. Sonra sarıldı bana. Arabasına bindi. El salladım, eve girdim. Sonra silah sesi.
Kusura bakma. Canını sıktım.
Ne fark eder? Ben her gece aynı manzarayı görmeden yatamıyorum ki Sefer.
Haklısın. Zor.
Sefer. Ne olur bana bu adamı bulmamda yardımcı ol.
Bulacağız evvelallah. Bulacağım. Ama sen de gözyaşlarını sil, tamam? Gözyaşlarına dayanamam. Şey yapayım ben. Ee, çocukları arayayım. Ocak başına gidelim. İlk kadeh bir şey içeriz, kafa dağıtırız ha. Tamam. Taş kafa neredesiniz lan?
Cihin diye bir Çin lokantasındayız ha.
Manyak mısınız siz oğlum? Ne işiniz var orada?
Zülfo'yla geldik de şey Ayşegül'le Poyraz da burada.
Ayşegül'le Poyraz mı?
Bahri Bey'i de çağırsaydın.
Gelirken Ümran Hanım'la Cevher Albay'ı da alsınlar hatta.
Ha tamam tamam. Hadi gelin bekliyoruz.
İyi.
Ayşegül mü?
Ha. Ayşegül Poyraz bir de bizimkiler Çin lokantasındalarmış.
E biz de gidelim o zaman. Sen seversin çiğ yemeği.
Ya adamlarla zaten tarihsel husumetimiz var. Benim işim olmaz Çin lokantasında.
Hadi Sefer gidelim.
Ben kullanırım yalnız arabayı.
Tamam sen kullan.
Anahtarlar.
İçeride.
Demek oyuncusun.
Evet. İzledin mi hiç bizim diziyi?
Yok. Yani ben daha çok tiyatro, belgesel filan o şekil.
Hmm, ne güzel. Ne iş yapıyorsun bu arada?
Onu güzel sordun be. Yani ben...
Dakika bir gol bir. Kız Zülfikar'ın silahını görür. Bu aşk da burada biter.
Hiç olmadı, hiç, hiç, hiç olmadı.
Usta, bir şey yapsam be.
Yok ya. Ne yapacakmış?
Ayşegül ya adam zor durumda. Yardım etmek lazım.
Sana ne ya? Sana ne söylesin? Ben mafyayım desin, sana ne?
Yuh.
Poyraz, sana ne diyorum?
Bir dakika Ayşegül. Bir dakika.
Niye silah taşıyorsun?
Yani lazım oluyor bazen.
Polis misin yoksa?
Öyle demeyelim de. Şöyle ki...
Amirim. Kusura bakmayın rahatsız ediyorum. Amirim şimdi telsizden anons geçtiler. Şahsı almışlar, emniyete götürüyorlar. Haberiniz olsun istedim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kim ne yapmışlar?
Şahsı diyorum. Amirim. Telsizi, telsizden geçtiler şimdi haberiniz olsun.
Giresun Van elli beş doksan. Siyah jipi kapıya getirin.
elli beş doksan anlaşıldı, anlaşıldı.
Ne diyorsun oğlum? Sen kimsin?
Demek ki polissin. Hangi şube?
Cinayet. Müsaadeniz olursa amirim. Ayıptır söylemesi. Zülfikar amirim cinayette bir numaradır. Türkiye'de üstüne tanımam.
Eyvallah. Tabii oldu birkaç vukuatımız.
<laughs> Değil mi? Amirim. Siz? Biz hemen şurada oturuyoruz. İsterseniz buyurun bize katılın.
Olur tabii.
Tabii, tabii. Tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.